Bir diğer gündemimiz Lozan Anlaşması'na karşı gerçekleştirilen konferanstı ve bu konferansın sonuçları bu imzanın atıldığı, bu anlaşmanın e, imzalarının atıldığı yirmi dört Temmuz günü dün bir basın açıklamasıyla tüm dünyayla paylaşıldı. İşte o bildirgenin detaylarına bakalım. Dönüşte gazeteci Fehim Işık bizlerle olacak.
bir. Türkiye ve Suriye devletleri sınırları içinde paylaşılan Kürdistan parçalarının resmi olarak Kürdistan adıyla tanınması, Türkiye ve Suriye'de kendi belirlediği statüyle kabul görülmesi. iki. Kürdistan'ın özerk statüsünün uluslararası resmiyet içinde Birleşmiş Milletler'de temsil edilmesi. üç. Kürdistan halkının temsilcilerinin de içinde bulunduğu Uluslararası Komisyon'un Birleşmiş Milletler gözetiminde kurulması, söz konusu komisyonun Lozan Antlaşması'na taraf olan devletlerle ilişki geliştirmesi, konjonktürel çözümlerin bulunması için barışçıl ve diyalog yollarının yaratılması ve yerine getirilmesi. dört. Konferansın bu taleplerinin yerine getirilmesi için koordinatif bir komisyonun kurulması. beş. Kürdistan ortak diplomasi çalışması için uzman bir komisyonun oluşturulup görevlendirilmesi. altı. Birleşmiş Milletler'de Kürdistan temsiliyetinin sağlanması için güçlü ve birlikte çalışmanın yürütülmesi. yedi. Konferans sonuçlarının takibi ve pratiğe geçirilmesi için komite ya da uzman bir komisyonun kurulması. sekiz. Türkiye Cumhuriyeti dışında Lozan Antlaşması'na taraf diğer tüm devletlerle diplomatik ilişki kurularak tarihi haksızlığın telafisi, Kürt halkı ve Kürdistan halklarının mağduriyetinin giderilmesi istenecek. dokuz. Alternatif uluslararası antlaşmanın yapılması için aktif çalışma yürütülecek. on. Türkiye hükümündeki gayrimüslimlere ilişkin verdiği sözlerin ayrımcılık yapmadan yerine getirilmesi istenecek. on bir. Ezidiler Kürt halkının asli bir unsurudur. Müslüman olmayan azınlıklar kategorisinde kabul görülmesi, Rum, Ermeni, Süryani, Keldanilere sağlanan hakların Ezidi, Yaresan ve Alevi Kürtlere de verilmesi. on iki. Kürdistan Bölgesi Hükümeti ve Rojava Kürdistan'ı yönetiminden Lozan Antlaşması'nın sonuçları mağduriyetlerin telafisi için özel ofis kurulması talep edilecek. on üç. Uluslararası ilişkilerin birlikte sürdürülmesi için Kürdistan Ortak Diplomasi Organı'nın oluşturulması. on dört. Başta K C K önderi Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere Türkiye Devleti'nden tüm siyasi rehine ve tutsakların şartsız serbest bırakılması istenecek. on beş. Birleşmiş Milletler'den Rojava ve Türkiye arasına barış gücünü yerleştirilmesi isteniyor. on altı. Birleşmiş Milletler'den kendi bünyesinde Kürdistan temsiliyeti için ofis oluşturulması istenecek.
Evet, yüzüncü yılında Lozan Anlaşması'na karşı bu konferansa açıklanan bildiriyi, detaylarını konuşacağız. Gazeteci Fehim Işık stüdyo konuğumuz, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ ol Barış.
Evet, iki günlük bir konferans ardından bir basın açıklaması. İsterseniz hep Kürtler açısından tartışılan bu birlik olma, yan yana durma meselesiyle başlayalım. Bu konferansı bu yönüyle nasıl gördünüz? Kürtlerin farklı güçleri, farklı örgütler, farklı temsilciler, farklı kesimler bir aradaydı diyebilir miyiz? Katılım itibariyle nasıl değerlendirirsiniz?
Ya belki onun için katılımcılara dönük izlenimlerimi e, anlatarak e, başlasam daha iyi olur e, kanısındayım.
Buyurun lütfen.
Şimdi e, tamamen Kürtlere dönük bir konferans, Kürdistanlılara dönük bir konferanstı. Yani sadece e, Kürtler de değil ama büyük çoğunlukla e, Kürdistan'ın dört parçasından katılımcılar vardı. E, bunun yanı sıra e, dünyanın birçok ülkesinden, dünyanın birçok ülkesinden bir tek Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle özellikle Rusya e, Kürtlerinin katılımında e, ciddi bir zayıflık vardı. Çünkü Rusya Kürtlerinin önemli bir kısmı gelememişti. Yani Rusya'ya dönük ambargolar nedeniyle. Ama onlar da e, Avrupa'daki e, Rusya e, Kürtleri, Rusya'da yaşayan Kürtler, diasporada yaşayan Kürtler e, özellikle gelmişlerdi.
Diasporada yaşayanlar.
E, Şu boyutu da önemli. Yani ben şimdiye kadar birçok benzeri konferansa katıldım. Yani Kürdistanlıların yaptığı. Bu kez Güney Kürdistan'dan çok ciddi bir katılım vardı. Yani beklentilerin çok üstünde.
Bunu önemser misiniz?
Bunu belki şu şekilde yorumlamak daha yerinde olur. Çünkü Güney Kürdistan'da özellikle son dönemlerde çok bariz bir biçimde giderek artan sorunlar kendini gösteriyor. Özellikle iki Kürt siyasi partisi arasında K D P ve Y N K arasında e, henüz çok fazla e, göz önünde olmasa da e, tartışmaların olması, diğer taraftan bölgeye dönük e, bakış açılarındaki farklılıklar, bölge devletleriyle ilişkilerindeki farklılıklar belli ki Güney Kürdistan'da geniş bir kesimi hareketlendirmiş ve onların katılımına da neden olmuş. Niye? Şöyle de demekte yarar var. Mesela e, Rojava'dan, Rojhilat Kürdistan'ından evet ciddi katılımlar vardı. Ama oradan katılımlar büyük çoğunlukla, yani e, elbette şahsiyetler vardı ama büyük çoğunlukla e, siyasi yapılanma ya da siyasi kurum düzeyindeydi. Ama e, Güney Kürdistan'dan katılımlar e, büyük çoğunlukla şahsiyet düzeyindeydi. Yani deyim yerindeyse e, Her iki iktidar partisine de, K D P'ye de Y N K'ye de e, tepkili olan e, bölge aydınlarının, akademisyenlerinin, sanatçılarının, yazarlarının, gazetecilerinin, şahsiyetlerinin önemli bir bölümü katılmıştı. Ve şunu da belirtmekte yarar var. E, belki konuşmalar Soranca olduğu için ağırlıkla e, çok sayıda izleyicimiz e, tam olarak oradaki tartışmayı e, fark etmemiş ya da hissetmemiş olabilir ama Güney Kürdistan katılımcıları eleştirilerde de çok serttiler. Yani deyim yerindeyse yüz yıl önceki tespitimiz neydi? Kürtler bir arada değildi, örgütlü değildi ve dolayısıyla yaşanan felaket bir yüz yıl Kürtlere kaybettirdi. Ama bugün Kürtler örgütlü fakat bir arada değil. Eğer benzer bir tablonun yaşanmasını istemiyorsak o zaman bu sorunları aşmak zorundayız. Şunu da belirtmekte yarar var. Yani eleştiriler yoğundu ama tümüyle A'dan Z'ye yapıcı eleştirilerdi. Yani bir bütün olarak hiç kimse elinin tersiyle itilmedi, red edilmedi ya da bir şekliyle bu güçlerin bir arada bu sorunu çözmekle mükellef olduklarının altı çizildi.
Redci bir yaklaşım yoktu.
Yani Rojava'dan katılım vardı. Rojava'dan katılım dediğim gibi ağırlıkla siyasal temsiliyet üzerineydi. Yani çok geniş, çok sayıda sadece P Y D değil, P Y D'nin dışında da Rojava Kürdistan'dan çok sayıda parti vardı. E yine Rojhilat Kürdistan'ından e, hem parti, e, kurum, kuruluş hem e, şahsiyet e, dengesi vardı. Ama oradan e, ne yazık ki e, yani diğer parçalarla kıyasladığında azdı. Kuzey Kürdistan'dan katılımlar ise ağırlıkla diaspora katılımlarıydı ama buna rağmen ülkeden bu koşullarda gelip katılanlar vardı ve Kuzey Kürdistan'dan da siyasal yapılarla şahsiyetler arasında bir denge gözetliyordu. Fakat Güney katılımı çok önemliydi. Bir de şöyle bir şey vardı, yani tüm katılımcılar aslında şimdiye kadar hep Kürtler bu tür konferanslarda çok ağır bir mağduriyet e, politikası da e, konuşurlardı. Yani onun üzerinden tartışırlardı. Deyim yerindeyse bize şunu yaptılar, bunu yaptılar, şöyle işte zulmettiler, işkence ettiler ama bu kez neredeyse konferansın iki gün boyunca süren oturumlarının ve e, tartışmalar bölümünün yüzde yetmiş sekseninde diyebilirim, Kürtler aslında bugün yüz yıllık anlaşmaya rağmen ki soykırım antlaşması olarak tanımlıyorlar, rağmen Kürtlerin hala ayakta olduğunu, direndiğini ve bugün kazanım sahibi olduğunu söylüyorlar. Somut da bunun belli. Birinci kazanım Güney Kürdistan'daki federal yapılanma. Anayasal, hukuksal olarak tanınmış ve dünyada da bilinen resmi bir statü. İkincisi ise iki bin on ikiden bu yana Rojava'daki, Rojava Kürdistan'daki de facto özerk yapılanma. Ve bu her iki kazanımın da aynı zamanda bu fiili anlamda ortaya çıkan kazanımın da tüm Kürdistan'ın kazanımı olduğu konusunda çok net bir hemfikirlik vardı. Bir diğeri ise üstüne basa basa söylenen noktalardan biri Kuzey Kürdistan'da ki soykırımın Lozan'dan sonra soykırım politikalarının en yoğun uygulandığı yerlerden biri olduğu konusunda evet. hiç kimse farklı düşünmüyordu. Kuzey Kürdistan'da bin dokuz yüz yirmi beşten sonra çok ciddi katliamlar yapıldı ve günümüze kadar da o savaş ve şiddet siyaseti, soykırım siyaseti sürüyor. Ama buna rağmen Kürtlerin siyaseten Kuzey Kürdistan'da ciddi kazanımlar elde ettiklerini, işte o yerel e, yönetimlerde e, belediyeleri almanın bir yerel iktidarlaşma e, kazanımı olduğunu ve bunun akabinde saldırıların giderek arttığının e, üstünü çizdiler ve orayı da aslında bir bütün olarak Kürtlerin kazanımı olarak değerlendirdiler. Dördüncü kazanım ise e, bir şekliyle Rojava'daki kadın devriminin bu kez Rojhilat'ta Jin Jiyan Azadi sloganıyla Jina Emini'nin katledilmesinden sonra tüm dünyaya yaklaş, e, yayılmasının getirdiği kazanım. Yani Jina Emini katledildikten sonra İran'da yeni bir şey de gelişti. Yani bu üstü çizilen e, bir yaklaşımdı. Özellikle Doğu Kürdistan'dan, Rojhilat Kürdistan'dan gelen katılımcıların Jina Emini katledildikten sonra diyor ilk kez İran'da Kürtler dışında da Belüciler, Farslar, Azeriler ve Araplar ve diğer halklar, azınlıklar da, inanç grupları da çok ciddi bir biçimde bir sahiplenmeye girdiler ve bu da büyük bir kazanımdır.
Peki.
Yani bunlar doğrusu hep pozitif yanıyla görülmesi gereken ve bir şekliyle ikinci yüzyıl için ciddi umut veren yaklaşımlardı.
Peki. Şimdi bu uzun süreli bir çalışmanın sonucuydu. Ancak buna, bunun için bir son mu diyeceğiz yoksa yeni çalışmaların başlangıcı mı, yeni konferansların başlangıcı mı? Nasıl görmek gerekir?
Valla bu konuda aslında en büyük sorumluluk katılımcılara düşüyor. Yani birçok konferans yapıldı benzeri şekilde ve Çok da devamı getirilemedi ne yazık ki. Aslında bunu bu tür konferansların çoğuna katılmış bir gazeteci olarak söyleme yükümlülüğünü kendimde hissediyorum. Bundan sonra katılımcılar takip etmeli. Çünkü çok ciddi kararlar var. Yani sonuç bildirgesinin bir kısmını biraz önce dosya olarak da verdim.
Peki o zaman onu da verelim.
Peki ikincisini de verelim, iyi olur bence de.
Yani o Evet, onu da verelim, paylaşalım. Ardından konuşmaya başlayan bir e, bu sonuç bildirgesine dair bir e, kısa haber dosyamız var. Birlikte izliyoruz.
Kürdistan'ın dört parçasının bir araya geldiği Lozan Konferansı'nın sonuç bildirgesi kamuoyuna deklare edildi. Sonuç bildirgesinde Lozan'a ilişkin Kürdistan için bölgeye ve uluslararası alan olmak üzere üç temel üzerinde öneriler yapıldı, kararlar alındı. Sonuç bildirgesinin uluslararası alana yönelik bölümünde sekiz maddeye yer verildi. Bu bölümün birinci maddesinde Kürdistan halkının kendi kaderini tayin hakkının elde edebilmesi için devletler arası kuruluşların Kürdistan halkının taleplerine destek olması istendi. İkinci maddede ise Birleşmiş Milletler bünyesinde Kürdistan temsilcilerinin içinde bulunduğu Uluslararası Komisyonun oluşturulması talep edildi. Kürt meselesinin barışçıl ve diyalog çerçevesinde çözümü için bu komisyonun Lozan Antlaşması'nın taraflarıyla ilişkiye geçmesi istendi. Kürtlerin Birleşmiş Milletler'e gözlemci düzeyinde üye olunması için bir çalışma yapılması kararlaştırıldı. Kürdistan halkına karşı işledikleri suçlardan dolayı Kürdistan'ı bölüp parçalayan devletlerin devletler arası mahkemede yargılanması için çaba sarf edileceği belirtildi. Bildirgede ayrıca uluslararası düzeyde diplomasi çalışması yürütecek ortak Ulusal Kürdistani Kuruluş'un oluşturulması kararlaştırıldı. Sonuç bildirgesinin altıncı maddesinde ise Lozan Antlaşması'ndan sonra Kürdistan halkına karşı soykırım ve katliam suçları işlendiği hatırlatıldı. Anlaşmaya taraf olan ülkelerin bu suçlardan dolayı tazminat ödemesi istendi. Bu bölümdeki diğer iki maddede şu taleplerde bulunuldu.
Başta Rojava'da olmak üzere Kürdistan halkına yönelik hava saldırılarının genel olarak engellenmesi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde uçuşa yasak alan ilan edilmesi, Kürt güçleriyle devletler arası barış gücünün Rojava ve Türkiye sınırında asayiş görevini yapması, Türkiye'deki siyasi tutsakları özgürlüğüne kavuşması için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'ye baskı kurması.
Sonuç bildirgesinin Kürdistan için olan bölümünde ise yedi madde yer aldı. Bu bölümün birinci maddesinde Kürdistan ulusal çıkarlarının korunması ve geliştirilmesinin tüm şahsi ve siyasi çıkarların üstünde tutulması çağrısı yapıldı. İkinci madde, işçi siyasi çelişkilerden uzak durulması, iç çelişkilerin çözümü için çaba sarf edilmesi istendi. Üçüncü maddede ise Kürdistan parçalarının iç işlerine karışılmaması ve Kürdistan bölgesiyle Kürdistan Rojava yönetimlerinin korunması. Başur ve Rojava Kürdistan politik yönetimlerinin aralarındaki tüm engellerin kaldırılması ve siyasi, ekonomik, toplumsalla kültürel düzeyde ilişki kurmaları. Sonuç bildirgesinin Kürdistan için olan bölümünde son dört maddede ise ulusal birliğin sağlanması gerektiği vurgulandı.
Tüm ulusal dinamiklerin katılımıyla Kürdistan Ulusal Birliği'nin oluşturulması. Hiçbir gerekçeye sığınmadan Kürdistan Büyük İttifakı'nı kurmaları ve bu amaçla Kürdistan Ulusal Konferansı gerçekleştirilmelidir. Kürdistan'da yaşayan tüm azınlık halkların birlikte yaşamının korunması. Eş yaşam çerçevesinde kadın özgürlüğüne önem verilmesi.
Evet, devam ediyoruz Sayın Fehim Işık'la. Ee, yani detayları böyleydi ama bu kararlar önemli görülüyor. Hem Rojava Güney arasındaki ilişkiler hem uluslararası bir heyet oluşturulması ve bu çalışmanın devam ettirilmesi, sürdürülmesi, ne söylersiniz?
Ya e, kararların detaylarına girmeyeceğim. Doğrusu basında, yazılı basında da yer alıyor ama tüm izleyicilere birkaç kez daha okumalarını öneririm. Yani gerçekten önemli bir belge. Çok ciddi tartışmaların sonrasında da e, yazılmış bir belge. Yani önceden hazırlanıp kimseye e, deklare edilmemiş. Orada ciddi bir hazırlıktan sonra e, hazırlanmış ve e, boyutları var. Birinci boyutu e, özellikle Kürdistani güçlere dönük boyutudur. İkinci boyutu uluslararası güçlere dönük boyutudur. Diğeri ise bölgenin, yani Kürdistan'ın parçalandığı bölgedeki halklara, inanç gruplarına ve egemen devletlere dönük boyutudur. Bu her üç boyutta da aslında yüz yıllık antlaşmanın nasıl çöktüğü, nasıl yaşama geçirilemediği ve ama hala hem uluslararası güçlerin hem bölgedeki sömürgeci devletlerin bu çöken antlaşmaya rağmen ısrar ve inatla soykırım politikasını sürdürdüğü çok açık bir şekilde belirtiliyor ve bunu aşmak için yol ve yöntemler öneriliyor. Birincisi Kürtlerin kendi aralarındaki ilişkiler. Her ne yapıp edip Kürt siyasetinin kendi içindeki ilişkileri normalize etmesinin yol ve yöntemleri var, açık bir biçimde yazılı. Ki orada da bunu e, katılımcılardan somut bir biçimde gözleyebiliyorduk. Katılımcıların neredeyse yüzde doksan beşi, yüzde doksan sekizi bu yönlü taleplerini verdiler. İkincisi uluslararası güçlere, özellikle antlaşmaya taraf olan ama bugün tüm dünyada egemen olan hegemonik güçlere bu konuyla ilgili Kürtlere karşı sorumluluklarını yerlerine getirmeleri. Rojava Kürdistan'ı üzerinden bu çok somut. Yani bugün DAEŞ dünyada tehlikeli değilse bunu sağlayan Rojava Kürdistan'daki direniştir, mücadeledir. Üstü çizilerek söylendi. Elize Sarayı'nda e, Kürt savaşçıları tutup e, askeri üniformalarıyla kabul etmek yeterli değil. E, bunun yanı sıra aynı zamanda siyaseten de bunun karşılığı verilmeli. En önemlisi de Birleşmiş Milletler'de Kürtler mutlaka temsil edilmeli. Ve diğer boyutu, işte biraz önce dediğim şey, onunla da bitirmek istiyorum.
E, bu konferans katılımcıları bu heyetlerin oluşumundan tutun bundan sonraki diplomatik çalışmalarda e, ve aklınıza gelebilecek bu kararların yaşama geçmesini gerektiren tüm çalışmalarda takipçi olmalı. Yani o salona gelip konuşup görüşlerini söyleyip gitmek değil, esasen bundan sonra o salonda e, kararlaştırılanları en ince ayrıntısına kadar takip etmek ve yapılmadığında da hesap sormak gerekir. Bu çok önemli.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Fehim Işık, katıldığınız değerlendirme ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.